Yaren farkında mısın? Hep aynı cümleler, hep aynı cümleler.
Heh.
Aynen
Biraz
Ya evet
öğrenmişsin laf. Çok
değişik yani.
öyle.
hoşuma gidiyor, çok hoşuma gidiyor.
Hala söylüyorum, gönderemeyeceksiniz ya, imkansız.
Yani şu 12 haftadır kurdun, şansa kazanıyorsun. Seni göndereceğim. Bana 5, diğerlerine 1. Başka cümlen yok.
Bir de bileziklerim bileziklerim.
Yoksun yani.
Aynen. Şansa şansa. Hepsini şansa almış bu zamana kadar.
Ya bize gelince şans der, kendine gelince yemek kazandı, lezzet kazandı, işte bilmem ne.
Evet öyle.
Nasıl öyle yani? Bize nasıl şans oluyor her seferinde?
Ah Yaren ah. Üzülüyorum sana Yaren.
Biraz adil konuş. İçinden geldiği gibi.
Ya bak ben hala aynı şeyi söylüyorum. Gönderemeyeceksiniz beni buradan. İmkansız.
Tamam, göreceğiz.
İmkansız diye bir şey yok.
Hayır. Var, imkansız ya.
Ne garantim var ya?
Ya yemeklerimi yapıyorum. Beni hala oyalamaya çalışsanız da imkansız kızlar.
Sadece yemek yapmak olmuyor yani.
Yaren, burada yemekleri güzel yaptığımızda da güzel yemeklere de bir puan verilebiliyor.
3'ü 1 olmuş. Farklı bir Bakın artık farklı bir
Buna güvenme, senin başka bir güvencin var.
şeylere yürüyün siz artık. Bana değil.
Bak benden sana tavsiye, gerçekten artık internetten bakmayı bırak. Sen de bizi biraz gözlemle.
Ya
Öğren yani, öğrenmek ayıp değil, kapatma kendini.
tam tersi Eda bana bakıyor olmasın ya.
Sen bak öğrenmeye çok kapalısın.
Baksana. Diyor ya sen tek başına videolar çekersin falan. Bayağı bakmış.
Ya zaten seni çok fazla izlemesine gerek yok ki. Yani gerek yok, gerek.
İzlemiş baksana diyor ya. Sen tek başına çekersin falan.
Tatlım, bak bak bak.
İki bölüm izlese yeter, her bölümde aynısı.
Senin videonun bir tanesi çıktı benim karşıma.
He.
Ne gibi gördüm seni biliyor musun?
He.
Çırağım gibi. Evet.
Sen kaç yıldır yapıyordun bu işi? Söyle bakayım. Madem buraya...
Kaç yıldır yapıp yapmaman önemli değil ki.
Ya buraya takipçi meselesi değil ki.
Bu işi bilerek yapman önemli.
Ya buraya takipçi meselesi değil ki.
O ekrana yakışman önemli.
Tabii ki Aslan orada doğru söylüyor. Eda'nın yanında olacak ki biz sizi göndermek değil mi amacımız? Biz de sizi göndermek istiyoruz. Eda da sizi göndermek istiyor. O yüzden biz tabii ki o Eda ile birlikte olacak Aslan.
Oo Beyhan Hanım.
Güzel yapmış.
Neyse. Neyse bu arada niyetinizi de öğrenmiş oldum.
Güzel yapmış gerçekten.
Beyhan Hanım görüyor musun? İkili ittifak kurulmuş bile.
Evet.
Tohumlar atılmış bile.
Evet. Ben sana. Evet.
Yarın da sizin kurmayacağınızın ne garantisi var? Yarın da siz kurarsınız.
Eğer benim Yarense, tanıdığım Yarense eğer, yemin ediyorum hepinizi gönderir.
Bakacağız, bakacağız.
Yaren bizi gönderecek. Tek başına Yaren buradan. Kimse kimseyi burada tek başına göndermiyor.
Vallahi Yaren sana bir şey söyleyeyim mi? 3 kişi de olsa orada, 5 kişi de olsa bir tane Yaren'e denk gelemez.
Diyorsunuz.
Siz kendinizi ne sanıyorsunuz ya?
Ne zannediyorsunuz gerçekten?
Vallahi zannetme değil. Yaren vallahi billahi çenesiyle onları zaten alt eder.
Vallahi çene önemli değil.
Vallahi sana ben bir şey diyeyim mi?
Burada aldığı puanlar çene de var ama yemekler de.
Benim gelinim bundan aşağı kalmaz. Hayatta kalmaz.
Kusura bakma da sana zaten sana karşı şu anda kötü tohumlar besliyorum.
Oo, ay. Kim?
Ben.
Niye?
Çünkü gelir gelmez bir beni reklam, yani bir bana bir özendin. Bir beni kıskandın.
Ana. Ay ne alakası var?
Kalktın ondan sonra hayır.
Seni niye kıskanayım ben?
Sonra dedin ki ben buradan Filiz Hanım'ı göndereceğim diyorsun. Ya sen beni buradan gönderemezsin.
Tamam. Zaten Yaren'i gönderirsek sen de gideceksin. İkizi bizden göndermeye geldik zaten.
Biz ikimiz güçlü rakibiz.
Kendine çok güveniyorsun.
Filiz. Ya güvenmesen burada ne işin var?
Hayırdır, garantin mi var?
Yani.
Garantin mi var?
Hayır, ben göndermesem size ne işin var?
Şu anda ama burada hiç kimsenin garantisi yok ki.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz burayı tapulamadık Nuray Hanım.
Yani.
Ama siz konuşurken öyle düşünmüyorsunuz ama.
Onu baştan beri söylüyorum.
Şu lafınızın üstüne.
Hayır, ben şu anda Hatice Hanım'ın o kadar iddialı konuşmalarına cevap veriyorum. Senin burada araya girmen yanlış oluyor.
Arkasındayım, lafımın arkasındayım yine de öyle.
Bilezikli videolarıma bakman çok güzel. Alırsan sen de yaparsın aynısını. Tamam mı?
Bu hafta son alamayacağına göre o bilezik kadar bileziğim var işte.
Hadi bakalım.
Daha gerisi yok.
Göreceğiz bu hafta kim solmuş değilmiş.
Gerisi yok artık. Ben varım burada, ben geldim.
Hı. Takipçi sayısına güvenmiş, buraya insanların gözüne girmeye çalışan bir Eda Kök bırakıyorum buraya.
Hiç alakası bile yok. Ya ben takipçi sayıma güvenip gelseydim dün burada o kadar puan alır mıydım?
Ya bana diyen sensin.
Alır mıydım?
Kaç takipçin var bilmem ne.
Hayır, o benim ayrı ek bir özelliğim.
Hani lezzet kazanıyordu, şimdi de takipçi mi etkiliyor? Ne etkiliyor yani?
Ya işte ya, ne dediğini bilmiyor ki ya.
Ya lezzetin ne alakası var? Kız buraya takipçi sayısını sergilemeye gelmiş ya.
Ya sergilemeye gerek yok.
Gerek yok,
Alakası
Zaten 3 milyon
gerek.
bile yok.
insan biliyor yani takipçi sayısını.
Benim zaten belirli bir kitlem var. Ne gerek var böyle bir
Ya
Yemek öğrenmeye gelmişsin bir yandan da.
şeye?
Eda'cığım, ya ben ilk geldiğimde de öyle dediler.
Belirli bir kitlem var.
İşte kendini göstermeye, yok takipçi sayını.
Öylesin.
Her gelene aynısını söylüyor zaten.
Alakası yok.
Klişe oldu.
Öylesin. Sen de hala öylesin.
Daha düne kadar hani beni eleştirdiğiniz konu var ya.
Evet.
Kendiniz ben şöyle yetenekliyim, kayınvaliden de dahil öbürü de.
Artık güzelliğin kalmadı burada. Burada yaşlandın sen.
Nasıl güzellik böyle geç yaşlandım.
Yaşlandın burada sen. Saçlarına aklar düşmüş baksana. Hepinizden gencim, hepinizi yıkarım burada ben, hepinizi.
Oo.
Yaşınızla başınızla konuşun bakayım bir önce hadi.
Yarencim bak, yaş almak yaşlanmak demek değildir.
Heh.
Bunu da büyüdükçe öğreneceksin canım, tamam mı?
Hı, evet.
Daha küçüksün.
Sen büyüdün mü? Büyümüşsün de hala benim gibi bir şeyler.
Ama Yaren'in şöyle bir özelliği var.
Bak hala benim kadar güzel sergileyemiyorsun bir şeyleri Aslan, kendine gel.
Aramızda 8 yaş var. Aramızda 8 yaş var Yaren.
Yaren'in şöyle bir özelliği var.
Ne güzel söylüyorsun bak. 8 yaş var ve ben senden daha çok şeyler yapmayı başarıyorum.
Bak 8 yıl daha tecrübeliyim senden, anladın mı?
Bak başarıyorum, başarıyorum ya.
Yaren ya birinin kilosuna takar, ya birinin boyuna takar, ya birinin yaşına takar.
Öyle, evet.
Yaren...